Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Konularına göre mikro iktisat soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 40. soru dahil olmak üzere soru çözümlerimi bitirmiştik. Şimdi bu video ile beraber 41'den başlayacağız. 44 de dahil olmak üzere soru çözümlerini bitirmiş olacağız. O zaman 41 ile hemen başlayalım. İktisadi sistemlerle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi piyasa ekonomisinin bir özelliği arasında bulunmamaktadır? Yani piyasa ekonomisinin bir özelliği olmayacak. Peki hocam piyasa ekonomisi ne? Piyasa ekonomisi kapital düzen. Aynı zamanda serbest piyasa ekonomisi. Hatta pazar, serbest pazar ekonomisi olarak da arkadaşlar geçiyor. Hür alıcı ve hür satıcının olduğu bir ortamı tarif eder. Aynı zamanda fiyat mekanizmasının işlerliğine dikkat çeker. Devletin asla olmaması gerektiğini savunur. Çünkü zaten insanlar kendi çıkarları için pazarda olacak ve otomatik denge piyasadaki bütün dengeyi sağlayacak ve bir daha müdahale etmeye gerek kalmayacak. Yani piyasa şartları tam anlamıyla bu bölüşümü, dağılımı sağlayacak diyen anlayıştır. Ve aynı zamanda piyasa ekonomisinin genel bir piyasa yapısı tam rekabet piyasasıdır. Tam rekabet piyasası mikroda işleyeceğiz. Bilenleriniz de vardır belki. İşte çok sayıda alıcı ve çok sayıda satıcı var. Giriş çıkışlar serbest. Ondan sonra mallar tıpatıp birbirinin aynısı, homojen. Herkes malı aynı fiyattan istediği kadar satıyor. Malın fiyatını piyasa belirliyor. Firmalar o fiyatı baz alıyor. Yani kimse malın fiyatını belirlemiyor. İşte tam bu tam rekabet piyasası, piyasa ekonomisi ta kendisi. Yani piyasada fiyatlar nasıl oluşuyor? Bir firma tarafından değil. Bütün piyasadaki topyekün davranışın sonucunda ortaya çıkıyor. Yani piyasa arzıyla piyasa talebinin kesişmesiyle ortaya çıkıyor. Ve devletin mülkiyeti neredeyse yok denecek kadar az. Devlet sadece belli başlı hizmetleri sunması lazım. İşte güvenlik, adalet gibi. Diğer unsurlarda özel sektörün çok büyük bir yoğunluğu vardır. Aynı zamanda bırakız yapsınlar, bırakız geçsinler felsefesini de savunurlar. Zaten bu sözün liberal bir söz olduğunu da biliyoruz. Bulunmamaktadır diyor, dikkat. Bulunmamaktadır. Onu bulacağız. Burası biraz kafa karıştırıcı olabilir. Serbest alıcı ve satıcının varlığı. Bu arkadaşlar biliyorsunuz var. Hür alıcı.
İsteyen istediği malı alır, isteyen istediği malı satar. Bu gitti. Planlara göre ekonominin yönetimi arkadaşlar, serbest piyasa ya da piyasa ekonomisinde plan yoktur. Planlar nerede vardır? Emir kumanda sisteminde vardır. Emir kumanda ekonomik düzeninde vardır ama planlar burada yer bulmaz. Dolayısıyla bulunmamaktadır. Fiyat mekanizması işlerliği vardır. Arz talep birbirine eşit olduğu zaman denge fiyatı ortaya çıkar dedik. Devlet müdahalesini beğenmezler. Geçersizdir. Çünkü piyasada herkes kendi çıkar peşinde koştuğu zaman toplumun çıkarı ve ekonominin çıkarı da gerçekleşmiş olur. Metodolojik bireyselciliği savunurlar. Devletin ekonomideki payının çok düşük olması, evet zaten müdahale etmezse leviyatanlaşmaz. Yani böyle balon içi şişmez. Ama müdahale ettikçe devletin müdahale edesi gelir. Dolayısıyla payının çok düşük olması da yine ondan sonra bunlar hep piyasa ekonomisinin bir unsuru olduğunu söyleyebiliriz. 42 yine arkadaşlar bir öncülü bir soru. Emir kumanda sistemi ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Evet, şıklara da baktığım zaman hani öncüllere gayet güzel bir soru. Gelir dağılımı piyasa ekonomisine göre daha adildir. Doğru. Niye hocam? Emir kumanda sistemi, ilk önce tanıtalım isterseniz. Öyle devletin daha büyük söz sahibi olduğu, özel sektöre çok izin verilmediği, kamu mülkiyetinin baskın olduğu bir alan ve merkezi otorite var. Merkezi planlarla ekonomi yönetiliyor. Kafaya göre, böyle duruma göre değil. Kuralcılık var, keskin sınırlar var, kitabi cezalar var, kitabi yorumlar var. Ve hiçbir şeyin sahibi sen değilsin. Senin bile sahibi devlet. Ve insanlar bu düzende ondan sonra hatta nereye örnek verdik? İşte ağır hali, eski Rusya yani SSCB, ondan sonra işte Kuzey Kore'ye örnek verebiliriz. Planlar yönetiliyor. Sen arabanın bile sahibi olamazsın. Ve kalorine göre bir maaş alıyorsun. Ve herkesin aldığı maaş 3 aşağı 5 yukarı aynı. Zengin sınıf, fakir sınıf yok. Herkes birbirinin kardeşi. İnsanlar site hayatında yaşıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar herkes birbirinin kardeşi. Herkesin aldığı kalori de aynı demek. Kimsenin aralarında gelir uçumunun olmaması demek. Yani gelir dağılımı adildir. Kime göre? Piyasa ekonomisine göre.
Mesela SSCB'nin fotoğraflarını açın. Soğuktan bir duvar. Mimari yapıları bile affedersiniz değişiktir. Eski Rusya'da şu an yok da SSCB yazın. Böyle o brutalizm vardır. Sovyet brutalizmi. Yani o biraz ilgi çekicidir. Onu bilen var mı bilmiyorum aranızda. Sovyet brutalizmi. Yazın. Böyle yapılar böyle zikzak şeklinde, böyle bunaltıcı camlar küçük. Adamlar haklı tabii. Buz kesiyor ortalık. Ondan sonra adamlar tabii camları büyük yapamaz. Bir atıyorum Akdeniz Rivierası'ndaki gibi geniş uzun Fransız balkonları aramayın. Orada bir Sibirya'da hava koptuğu zaman millet donar. Öyle değil mi? Dolayısıyla yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani eski SSCB'de binalar bile birbirinin aynısı. Ama Amerika'da ise böyle çok ama çok sert geçişler var. Gökdelenler var. Hemen gökdelenin arkasında 8000 sınır var. İşte orada gecekondular başlıyor mesela. Gelir dağılımı daha bozuk piyasa ekonomisinde. Onu anlatmaya çalışıyorum. Piyasa sürecinde denetleme mekanizması etkindir. Yani denetleme olacak tabii. Neden? Serbestlik yok. Müdahale var. Öyle değil mi? Emir kumanda sistemin en önemli özelliklerinden bir tanesi müdahalenin olması. Devlet etkinliğinin olması. Yine bu da bir emir kumanda sisteminin nasıl diyelim özelliği. Ve ekonomide devletin payı tabii ki de yüksektir. Piyasa ekonomisinde oldukça azdır ama emir kumanda sisteminde çok yüksektir. Dolayısıyla 1, 2, 3, üçü de bu emir kumanda sisteminin bir özelliği olduğunu söyleyebiliriz. Oldukça da güzel bir soru. Çünkü şıklarda bakın biri hani bilmesen 2, 3 de var. 1, 2, 3 de var. Tam böyle ÖSYM'nin sevdiği sorular bunlar. 43. Karşılandığı zaman tatmin, karşılanmadığı zaman elem, ızdırap veren duygulara ne ad verilir? Bu bir arkadaşlar tanım sorusu. Zannetmeyin ki aman hoca da zaten soru yazmak için yazmış ya. Benim hiç huyum değildir. Soru yazmak için soru yazmam ben. Vardır bir bildiğim. Sonradan böyle derler. Adama da haksızlık ettik ya. Ahmet Hoca haklıymış. Soru yazmak için soru yazmam. Sırf buradaki sayfalar dolsun diye soru yazmam ben. Vardır bir bildiğim. İleride rastlarsınız. Çünkü sorular böyle geliyor. Tanım sorusu sorabiliyor. Öğrenciler afallıyor arkadaşlar. Hocam biz o kadar ağır denklemler çözdük, grafiğe çalıştık, ezberledik, yuttuk, şunu yaptık, bunu yaptık, falancanın kitabından baktım soru. Ama hocam bu soruyu ben yapamadım. Soru ne peki? A bu. Karşılandığı zaman tatmin, karşılanmadığı zaman elem, ızdırap veren duygulara ne ad verilir? Bu her iktisat kitabının ilk sayfalarında geçen bir tanımdır. Peki bu tanımın açılımı ne? Yani bu tanım bize neyi anlatıyor? Arkadaşlar bakın, karşılandığı zaman tatmin. Mesela karnım aç, yemek yiyorum. Tatmin oldum. Susadım, su içiyorum.
Yani tatmin oldum. Karşılanmadığı zaman da çölde su yok. Izdırap çekiyorum susuzluktan. Karnım aç, gurulduyor. Demek ki ihtiyaç bu. Susama, su ihtiyacı, yemek ihtiyacı, ihtiyaç molası derler ya. Mesela ihtiyaca bile çıkamadığında, tuvalete gidemediğinde elem ızdırap çekiyorsun. Gidince rahatlıyorsun. Aynı şey. Dolayısıyla buna iktisatta bu neyin tanımıdır diye soracak olursanız bu ihtiyacın tanımıdır. Bu ihtiyacı gösterir. İşte böyle bir soru var. Ondan sonra millet neyi işaretliyor biliyor musun? Hazlı işaretliyor. Mesela haz diyor ya. Hocam bu kesinlikle hazdır. Haz falan değil. Bunun kitabi tanımı ihtiyaçtır. Hatta ihtiyaçlar şiddetine göre, şiddet yapısına göre, onu da yazalım hemen. Şiddet yapısına göre ikiye ayrılır. Ondan sonra zorunlu ihtiyaçlar. Zorunlu. Diğeri de hayati yani. Diğeri de zorunlu olmayan ihtiyaçlar olmak üzere iki türlüdür diye uzatabilirsin. Peki 44. Bir ekonomik süreçte mal ve hizmet gibi unsurların istekleri karşılama özelliğine ne ad verilir? Bak yine tanım sorusu. Ve arkadaşlar yorumlayalım bakalım. Şimdi bak. Mal ve hizmet gibi unsurların istekleri karşılama özelliği. İstek, ihtiyaç. Arkadaşlar bir ihtiyacım geldi. Ortaya çıktı. Ne o peki? İhtiyaç. Peki nedir o ihtiyaç? Su. Susadım. Susama davranışı. Peki bu ihtiyacımı ben neye bastırıyorum? 0,5 litre su aldım. Onunla bunu susama ihtiyacımı bastırıyorum. Peki mal değil mi bu? Evet. 0,5 litre su mal. Maddi özelliği var. 5 duyu organımla tutabiliyorum. Öyle değil mi? Stoklanabiliyor. Bu mal unsuru. Susama ihtiyacımı giderdim. Bu ihtiyaçtı. Peki ortaya insan ne elde etmiş oldu sizce? İnsan şöyle arkadaşlar gülmeye başladı. Ben bundan fayda elde ettim dedi. Yine arkadaşlar mesela atıyorum karnınız acıktı. İhtiyaç. Peki onu atıyorum hamburger yiyerek giderdiniz. Hamburger mal. Stoklanabiliyor. 5 duyu organımızda tutabiliyorum. Peki ortaya çıkan duygu ne duygusu? Ortaya çıkan duygu bir tatmin. Yani ortaya bir fayda çıktı. Ben hamburgerden fayda elde ettim. İhtiyacımı bastırdım. Dolayısıyla mal ve hizmet gibi unsurların istekleri, ihtiyaçları karşılama özelliğine biz iktisatta fayda diyoruz.
Peki hocam ihtiyaç zaten istekle ihtiyaç bir. Satın alma gücü elimizdeki parayla, nominal gelirle biz ne kadar adet mal alacağız? Onları anlatan kavramdır. Mesela maaşımla 100 kilogram domates alıyorum. Maaşımla 50 kilogram peynir alıyorum. Maaşımla atıyorum işte 500 litre süt alıyorum. Adetsel satın alma gücü, reel gelirdi aynı zamanda. Görünmez el, invisible hand olarak ifade edilir iktisatta. Piyasa ekonomisine ait olan bir kavramdır. Herkes kendi çıkar peşinde koştuğu zaman da toplumun çıkarı sağlanmış olur lafının kavramıdır. Yine metodolojik bireyselcilik de yine klasik iktisatçılara ait, klasiklere ait diyelim bir kavram. Bireylerin davranışlarının toplamından toplumun davranışlarına ulaşılır. Yani metodolojik bireyselcilik tümevarımdır. Herkes kendi kapısı önünü süpürürse toplum da temiz olmuş olur anlayışıdır. Dolayısıyla bu da metodolojik bireyselcilik olarak klasiklere ait olan bir tümevarım felsefesidir. Tümevarım, gerçi bu felsefenin 1929 yılında krizde, büyük buhranda çok işe yaramadığı, yanlış olduğunu karar verip klasik iktisattan kopan da bir sürü iktisatçı vardır ya da inancı sarsılmış bir sürü iktisatçı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, 44'ün doğru cevabı da C olmuş oldu ve 4 sorumuzu bitirdik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim arkadaşlar.